Zeyno.
Piyano bakabilir misiniz?
Beyna cevap versene Beyna.
Hatice.
Cevap versene bebek.
Hatice. Niye raporlamıyor?
Sen tamam.
Eşleme oyunu başlatayım mı?
Arkadaşlar ben bu ben çekmiyor ama üç numara öldürdü. Lobideydi, herkes de gördü. üç numara öndeydi. Bir şey de yapmadı yani. Biz zaten sağ taraftaydık. üç numara sol taraf, piyon tarafında öldürdü direkt. Ee, mahalle yanıyor orospu saçını <laughs> tarıyordu yani, üzerinde bekliyordu öyle. Bir şey demiyorum. Hemen rapora girerek.
Şimdi kanka iki numara ölmeden önce demişti ki bir numara eventten çıkarken gördüm dedi, lobide bağırıyordu. Dört numarada geldi zaten rapor verdi, bir numarayı keserken gördüm dedi, net info dedi, yemin etti yemin etti, hiç inandım, diğer türlü inanmazdım. O yüzden bir numara net info, herkes bir numaraya versin. Bir numara ilk vampiri eleyelim. Zeyno yazık olmuş, kızı vampirden çıkarken görmüştü eventten.
Bende de öyle oldu. İnternetim bitti. Bir an toplantıya geldim. E, bence de bir numara.
Tamam kanka. Zaten dört numara yemin etti. Bir numarayı keserken sekiz numarada net info verdi. Yıldızlı gece sekiz numara net info verdi. Ben de gördüm Hatice'yi keserken dedi. O da yemin etti. Hepiniz yemin ettiğiniz için bir numarayı vereceğim ben de.
Arkadaşlar şu an ikiye verelim, üçe verelim pardon. Çünkü bir numara çıkmış ve üstte vampir, vampir olduğu gözüküyor. Bir tek şüpheli üç numara kaldı.
Üç, bence de üç numaraya verin.
Aynen ama üç numaranın ne olduğu gözükmüyor. O yüzden biz verebiliyoruz üçe.
Üç, üç, üç.
Aynen, bir ben kaldım. <laughs> Yani ben, beni de öldüren varsa gelsin buyursun. Yani direkt tümden temizleyebilirim. Aynen.
Bence
Kanka ben yanlış görmüşüm demek ki, kusura bakmayın ama önün üzerindeydi yani. altı numara. altı. Kanka özel köylüm de görevime bak- bakabilir misin? Piyonda görevim var. Hadi gel. Bekle yapıyorum.
Oyunu başlattığın zaman birisi sana sürtük dedi diyorum.
Bulamadım.
Niye oyunda oyunu başlatıyorsun diyorum sana. Ta- Lan
Kanka sana o demedi, başkası dedi. Başkası oyunu niye başlatıyorsun
ben diyorum ki
Yanlış kişilere
dedi.
bak ben diyorum
güvenmişim.
Başkası dedi.
ki ben diyorum ki birisi sana sürtük dedi, oyun niye başlatıyorsun diyorum
Ya bulamadık.
İşte sana sürtük dediği için sen niye
sana.
Oha. Durun bekleyin baş. Bekleyin geliyorlar şimdi.
Güzel.
Aşirete haber saldım, geliyorlar.
Gelsin. Tamam mı?
Bir kural sayın ya.
Ses ver.
Ya
Ee,
Hasan nasıl oda sahibi oldu?
ya Allah belanı ya. Of.
Hayır.
Versin. Be. Ya abi ses almadan tamam mı? Bu oyun başlamaz, bu bir. Aramızda çocuk mu var, öte mi var diye düşünmüyor. İki. Üstelik yasaklar sayılır, kurallar sayılır, şu şu yasak diye. Ve kusura bakmayın, neden oyununuzu böldüm bastım. Hemen onu da izah edeyim. Çünkü üç dört tur odaya giriyorum. Böyle çocuk çıkı çıktığım için üç dakika dört dakika boyunca girem için ceza yiyorum. O yüzden oynamak isteyen devam etsin. Sizden ricam hiç boş geçin, bana verin direkt ben çıkayım ya.
Hayır hayır, bana verin, ben de çıkmak istiyorum.
Küfür eden olmadı ki.
Neyse küfür etmeyin. dokuzda onda bir hakkı var kanka. Konuyu kapatın. İstiyorsanız herkes yukarıda ayarlar bölmesinden bassın, çıkalım oyundan.
Arkadaşlar çocuk yok galiba bilmiyorum ama bir numara sana küfür eden falan olmasa sen niye tribe giriyorsun bu gir. Bu bir. Şimdi ben size bence kuralları sayayım bu yirmi saniyede. Arkadaşlar vampir vampire safe olamaz. Ee, Vent'ten çıkanı gördüğünüzde sadece ortaya basılabiliyor. Ayrıca sadece ve e, şey vampir tek kişi kaldığında herkes tek, tek dolaşıyor. Vampir kişi, iki kişi ise çift dolaşabilirsiniz ama vampir tekken tek dolaşın. Ee, kameralar da yasak.
Tamam. Ben oynayacağım mı? Elmas.
<clears throat> Neyse.
Birisi seviye yedi, birisi seviye dört, birisi de seviye sıfır. Tamam mı? Diyorsun ki oyun kendi kendine başladı diyorsun. Eğer o odayı gizliye alsaydın hiçbir şekilde bu oyun başlamazdı. Tamam, görevleri sayamadınız diyelim. O zaman en başında ortaya basılırdı. Arkadaşlar görevler şunlar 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 denildi. Ya beş çocuk, farkındaysanız eğer şu an ben de hakaret etmek istemiyorum. İnsan bir ses alır, bir seviyelerine bakar. Böyle bir saçmalık olamaz.
Ben, bence de bence de gidin çıkın ya. O zaman oyunun içine niye giriyorsunuz? İ- İçine giriyorsunuz ve çıkıyorsunuz ya. Yani dediğimiz dediğim şey oyunun içine sıçıyorsunuz resmen.
Arkadaşlar e, herkes sakin olsun.
Ben şu an senin gibi çocuklarla oynamamak için gir çık yapıyordum ve direkt başladı. Arkadaşlar ben oynamayacağım için
Aynen ben de
Kanka ses alman gerekiyordu.
gelmedim. Çocuklarla oynamak için geldim.
Ya bir numara saçma sapan konuşma. Sana ana avrat kimse küfür eden yok.
Konuşma.
Bir numara.
Kanka bence beş numaraya verelim.
Çünkü artık maalesef
beş numara yani zaten çocuk.
Abi düzgün konuş.
beş numaraya verip devam edelim bence. Boşuna tartışmaya gerek yok.
Abi yok ya, bir numara eden yok. Bir numara kendi kendine şu an gelin gibi oluyor.
Aynen.
Diyor.
Aynen aynen sikerim sizi.
Abi saçmalama.
Bir numara bir dur dur. Bir numara bir dur. Kimse bir numara beni dinle. Beni dinle. Allah hakkı için. Allah hakkı için dinler misin? Allah için.
Buraya basmayın ananı.
Kimse ana avrat bir saniye bir dakika.
Bak buraya basmayın. Bak buraya basmayın.
Kimse ana avrat düz giden yok. Sana küfür eden yok. Sana hakaret eden yok. Bu oyunda çok... Kimse sana küfür eden yok. Ne saçma.
Allah aşkına arkadaşlar bakın oyunu eleye eleye şey yapa şey yapa cıncığını çıkardınız. Oğlum devam edin ya. Herkes zaten şey yapmış. Neyinize şey, siz şey yapıyorsunuz? Bakın herkesin sesi de var. Aramızda bir iki çocuk vardı, onlar gitti. Tamam kanka seviyesine falan bakıyorsun ama yani bu oyunluk böyle olsun. Yani bu bir şeyin sonunda değil yani. Bir numara sen de sakin ol. Böyle devam edelim işte. Boş geçin herkes. Bu arada ortaya basmayın.
Bak kardeşim ortaya basma bak yeter bak. Tamam mı? Basma oğlum. Oğlum kafayı yiyorum yemin ederim yeter lan. Oyunu siktiniz.
Bu kadın dayanışması değil ama dokuz numaranın burada demek istediği şey şu. Oyun oynamak istiyor. Oyna, oynamamak gibi bir lüksü yok. Yani lüksü yok demeyeyim de oynamak istiyor ama çoluk çocukla oynamak istemiyor, bu bir. Millet bir kural sayar, bir şey eder, bu da yok. Diyorsun ki oyun direkt başladı. Gizliye alsaydın başlamazdın. otuz üç seviye olmuşsun kardeşim.
Bence ben de bir numaraya katılıyorum. Oyunun içine ettiniz valla, dokuz numara benden ben de ben de şey yani, neyse siz orayı anladınız.
Şimdi bir numara o kulaklarını aç, beni çok iyi dinle. Trabzonlu olmazsan perişan oğul ol, bu benim umurumda değil. Sana kimse küfür etmiyor. Kimse senin anana avradına da beddua edip küfür etmiyor. Ben burada küfür ettiysem arkadaşım WePlay dinliyor zaten. Banlat benim hesabımı. Benim alnım ak. yedi numara senin de diline sağlık bacım. Allah razı olsun, gönlüne göre versin. Sen bir şey değil mi gerçekten bir yerinden uydurmak için elli yerden bir bahane buluyorsun. Aşkım ver bana vallahi çıkayım. Allah bir şey demeyeyim, yazıklar olsun. Bu Ya sana küfreden yok yok, sen nereden çıkarıyorsun?
La Allah aşkına ya Rabbim.
Arkadaşlar siz küfür duydunuz mu? Arkadaşım gizli al.
Eğer gizliye alsaydı günah keçisi olmazdı.
Bu kadar küçük olduğu için böyle abartmanıza hiç gerek yok.
Günah keçisin arkadaşım, gizli denen bir şey var.
Boş verin ya.
Gizli alaydın.
Bağırma lan, bağırma amına koyayım. Bağırma.
otuz üç otuz üç seviyesin özeli alaydın kanka. beş numara çocuk, sekiz numara çocuk. Hayır ben seninle konuşmak istemiyorum arkadaşım, haksızsın. İnsan kabul eder bunu.
Tamam geç. Bir daha bu ortaya basmayın. Geç.
Bana verin Allah.
İstiyorum. Öldürün. Umarım.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Oğlum ayda yılda bir vampir olduk, onda tadını çıkarmadınız ha.
Of ya.
iki numara, dört numara elinize sağlık. Bir numara yazıklar olsun. Hiçbir diyeceğim bir şeyim yok.
Harbi ya, haksızlık ya. Evet. Tamam. Yok ya.